Ya sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun burada? Hiçbiriniz orada değildiniz abi. Ben oradaydım ya, ben oradaydım, ben oradaydım, ben. Bana burada gelmişsin, şekil yapıyorsun, bir şeyler, silahlar, beni mi deniyorsun sen? Ben babamı sıkmışım, kendime mi sıkamayacağım lan? Ben korurum oğlum. Benim adım Yamaç Koçovalı, ben korurum, ben korudum. Korumadım mı baba? Söyle onlara, dediğini yapmadım mı baba? Al oğlum. Tamam oğlum, tamam, tamam.
Seni kaybedersem ölürüm ben. Ölürüm daha iyi.
Ölürüm ölürüm bak. Ben izin verir miyim böyle bir şey?
Uyandır beni ne olur. Ne olur uyandır beni. Ya lütfen.
Sevgilim. Hayatımın anlamı.
Ben seni çok seviyorum Ada. Bil istedim. Bir kere daha bil istedim sadece. Sabah uyandığında bil. Akşam uyurken bil. Beni gördüğünde bil. Görmediğinde bil.
Herkesin yara aldığı kadar kusura bakmayın bu yürek de yara almıştır. Hepiniz etten kemiktensiniz de ben taştan değilim. Her yaralı gibi benim de bir tarafım yıkık.
Bazen sevdiklerine daha fazla zarar vermemek için gidersin. Bırakır gidersin. Sırf onları düşündüğün için olur bu. Sevmediğinden değil, sevdiğinden. İstemediğinden değil, istediğinden.